İşte böyle demin dediğim gibi birkaç tane bunu da açayım. Bakın burada birkaç dükkanın emeği var. Şu bir arkadaşım. Bu bir arkadaşım. Bu bir arkadaşım. Şu bir arkadaşım. İçinden bir emek daha çıkıyor. Bu arkadaşın emeğini yemeyelim. Bu da bir arkadaşım. Bir tane düştü, bunu alalım. Bu da bir arkadaşım. Burada da bir arkadaşım. Şimdi ben sizi fazla yormadan birazdan bundan oturacağım. Gördüğünüz gibi renkler, renksizler, damacalar, küçük büyük demeden bunların hepsini ayıklayacağım. Çok lazım, çok kapak lazım. Gerçekten çok kapak lazım. Şimdi şu çuval on kilo geliyor. Yaklaşık öyle otuz tane çuval yapmamız lazımdı. Tabi bu devalüasyon gibi bir şey olmadan önce diyeyim ben. yedi bin liraya falan alıyorduk bu aracı. Para geçmiyor. Para hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Para girdiğim işte iş değişiyor. Biz böyle tane tane tek tek topluyoruz. Ne topladığımızsa. Hatta arkadaşım bir tanesi iki katı para vereyim de teklif etti. Yine de kabul etmedik. Çünkü para girdiğim işin içinde işler değişiyor. Şimdi yedi bin liraya diye hedeflemiştik kendimizi. yirmi beş bin liraya çıkmış. Olsun. Damlaya damlaya göl oluyor. İnşallah o da olacak. Sağ olun.